Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta Brawl Pass'i neredeyse fullledim gibi otuz dokuz tane bir şey açacağız. altı tanesini yapmıştım, kullanmıştım. Şimdi şu yukarıdaki şey de arkadaşlar. İlk yukarıdaki şeyden başlayacağım. Jessie'yi almayacağım. Jessie'yi en son alacağım. Kutu açalım. Hayır ya. Yanlışlıkla Jessie'yi aldım. elli altın. Yok, Rosa'ya basmayayım. Jessie'ye basayım. Bastım. Büyük kutu. üç yazdı. A altın. Tamam. İlk bunu almam lazım. Yeni etkinlikler. Devam edelim. Bunu da alalım. Kime basalım? Bununla Jessie'ye basacağım. Bastım bunu da Jessie'ye. Şimdi gidelim Brawl Pass'e. En güzel yer ya. Büyük kutu. üç yazdı ya. Burada bayağı karakter çıkaracağız arkadaşlar. Oo, Poco geldi direkt. Şöyle bir güzel şeyler gelsin karakterler. Megaları en sona bırakacağım. üç yazdı. Mega'yı açıyordum az kaldı ya. iki yazdı. Sonra bir videomda da Brawl Pass'i etkinleştireceğim. on elmas da alalım. üç yazıyor ya. Kaç kere uğraştım bunun için. Bir tane Rosa'm var. Diğerleri zaten şeyden çıkma. Poco ile Jessie mi doldu? üç. Aha! Penny çıktı. Güzel. Güzel güzel arkadaşlar. Süper Ender. Bu da tamam. Şimdi savaş kutusu. iki yazdı. Devam. yirmi tane elmas. En sona bırakıyorum arkadaşlar megaları söylediğim gibi. Biraz donuyor olabilir. Devam edelim.
Ya karakter çıksın ya. yirmi beş elli tane şey Penny'e verelim bunu. Tamam. Devam, büyük kutu. İki oldu. En sona megaları bırakıyorum ya, çok şey olacak. Çok eğlenceli. En son o kadar eğlenceli ki en sona kadar izleyin. Karakter geliyor. Barley. Barley değil. Barley değil. Ender Barley'de. Enderleri topladık neredeyse. Bitti bitecek. Ay dur. Yanlışlıkla şey gittim. Hadi bir ender daha çıksın. Dur ya. Ha, yanlış şey. Barley'e verelim bunu da. Tamam. Karakter geliyor. El Primo. El Primo çıktı. Tamam. Enderler tamam şimdi bizim için. Enderler tamam. Reddedelim. Devam edelim. İnşallah sürekli basmaz. Rahatsız etmeye şimdi bir daha uğraşmayacağım kendime. Devam. Reddet. Hadi karakter. Şimdi en güzel kısım. Aa değilmiş. Daha şeyleri açmadım. Megaları en sona bırakıyorum. yetmiş beş neye? El Primo'ya vereceğiz. Tamam. Bir tane daha küçük kutu ve sonunda bir tane daha megamız var. On elmas ve mega. Hadi be hadi bismillah. beş çıktı. Sağlık olsun. iki yüz tane şey var güzel. Tamam. Bir megada. beş yaptı ya. Bir kere arkadaşlar inanabilir misiniz bilmiyorum. yedi yazmıştı. Gerçekten yemin ederim ki yedi yazmıştı. Devam edelim bir megada. beş yazıyor ya. Ya hayır ya. Son mega mı? Son mega herhalde. Yok bir tane megada. iki mega. iki mega. iki megadan bir karakter çıkarırız ya. Bir süper ender çıkarırız. beş yazdı. Ya bir süper ender çıksın ya. beş yazdı ya. altı yüz tane verdi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bakın karakterlerime. Penny'yi çıkardım. Poco, Barley, e, Jessie'yi aldım. El Primo'yu da çıkardım. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videolarda. Görüşürüz.